Alışveriş nasıl geçti?
Herkesin hediyesini tamamladım sonunda.
Aman neyse.
Behlül de hiç durmadı evde. Geldiği gibi gitti ne olduysa.
Sorsaydın.
Babam nerelerde?
Bilmem, atölyededir belki.
Bihter. Bu eve geldiğiniz ilk gün bana arkadaşım olacağınızı söylemiştiniz.
Evet, gayet iyi hatırlıyorum.
Bu arkadaşlık sadece size Bihter diye bilmemle sınırlı kaldı. Arkadaşlar arasında gizli saklı olmaz. Ama siz benden bir sürü şey saklıyorsunuz.
Seninle arkadaş olmayı, sana en yakın olmayı tabii ki çok istiyorum Nihal. Ama sana anlatabileceğim bir şey yok. Gerçekten.
Peki.
Hı. Peyker aradı. Kayınvalidesinin bunlara bir sürprizi varmış. Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı.
Öyle mi?
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı. Dinledim bak.
Neyin var? Annene söylemiyorsun, aşk olsun.
Hiçbir şey olduğu yok anne. Aa, üstüme gelme lütfen.
Tartışmışsınız işte, biliyorum. Katya ile sana bir şey yolluyordum, gittiği gibi geri döndü kız.
O kadın eğer bir daha kapıma kulağını dayarsa hiç gözünün yaşına bakmam, anında koyarım kapının önüne.
Aman bir şey duymamış zaten. Sadece tartıştığınızı anlamış.
Uzak durun kapımdan.
Yakında gideceğiz zaten. Biraz daha sabret, az kaldı. Versene şu telefonumu. Aa, Arsen Hanım arıyor.
Alo, merhabalar Arsen Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Oturuyorum öyle, ne yapayım bildiğiniz gibi.
Öyleyse evden çıkaralım sizi. Yılbaşı günü bizdeyiz biliyorsunuz.
Çocuklar gelecekler tabii ama...
Sizi de bekliyoruz. Bütün aile hep birlikte olacağız. Peykerlerle de konuştum, onlar da geliyorlar.
Öyle mi? Çok zarifsiniz.
Hiç yormayız sizi. Ama güzel güzel yürüyüşler yaparız. Burası çok iyi gelir size.
Öyle mi diyorsunuz? Peki o zaman.
Çarşamba günü sabahtan bekliyorum. Günü de birlikte geçirelim. Gece de herkes burada kalacak zaten.
Ne işlere kalkışıyorsunuz?
Aa, olur mu? Senede bir gün ailemle böyle bir keyfim var benim. Bu sene daha da şenlikli olacak hep beraber.
İnşallah.
Görüşmek üzere o zaman. Sevgiler.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Bak beni çağırmadı deyip duruyordun.
Aman alternatifim olmadığı için geleceğim. Yoksa yılbaşı gecesini çiftlikte geçirmek... E, hiç cazip değil benim için. Peykerler de geliyorlarmış.
Evet, hep beraber olacağız.
E hala aramadı. Sürprizi de çok merak ettim. Bihter, Hilmi Bey mahcup olduğu için yalıyı tekrar bunların üzerine mi yapacak acaba? Ha, ne dersin? Öyle bir şey olursa itiraz etme dedim Peyker'e.
O adam hiç böyle bir şey yapar mı sence? Hayal görme.
Hı?
Adnan Bey dışarı mı çıkmış?
Hayır efendim, atölyesinde çalışıyormuş. Gel.
Durma lütfen, devam et. Bir sakıncası yoksa sizi rahatsız etmeyeceksem dinlemek istiyorum.
Lütfen oturun. Baştan alıyorum.
Tamam.